Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, en son çiftimiz romantik bir dans ediyordu. Bir önceki bölümümüzde orada kaldık. Evet, mutfakta sandalyemizi ve masamızı değiştirdim. Yani masamızın rengini değiştirdim. Yeni sandalyeler ekledim. Böyle daha iyi oldu. Masa siyahtı, iyice karartıyordu. Bu renk uyumu daha iyi oldu şu anda. Evet, danslarımızı yapıyoruz. Bu arada ilkbahara geçtik.
Ina Crin.
Artık kış ayında değiliz. Şu çam ağacını da kaldırabilirim. Yılbaşı geçti çünkü. Şöyle envantere koyalım. Bunu da. Ve bunu da. Şimdi envanterde neler var? Serbest çalışan ödülü. Yok. Heh, bunlar varmış. Bilgisayarı satalım. Yani ihtiyacımız yok çünkü. Sporcunun ödül kasası mı? Ha, ödüllerini koyacak. Anladım. Şöyle şuraya koyabilirim. Sonra bu neymiş? Hiçbir şey. Para da yetmiyor zaten. Şu müzik setine de ihtiyacımız yok. Buna da yok. Buna da yok. Bu. Kaç tane var? Işıklara da ihtiyacımız yok. Bu oyun herhalde. Oyun şeydi. Şöyle şuraya koysam. Ya da bunları bence alta koyayım. Evet. Altta bir salonumuz var ya bizim. Oraya ekleyelim. Oo, buraya da bir süpürge almamız gerekiyor. Buraya da bir süpürge gerekiyor arkadaşlar. Hep şey olmuş. Kirlenmiş burası. Bunu da şöyle yerleştirelim. Tamam. Bunu da şöyle nereye koyabiliriz? Tamam, o da orada kalsın.
Ziffle. Ina Crin.
Dansları bitmek üzere.
Ina Philip.
Çok güzel bir vakit geçirdiler.
Oshkua.
On Chibi.
Evet, bakalım dolapta neler var. Karnımız acıkıyor. Hindi yemeği varmış. Yok, yeni yedim. Şundan yiyebiliriz. Balık yesin biraz da. Hem bebişe faydalı olsun.
Sen de balık ye. Senin için de iyi olur. Gerçi karnı tokmuş ama. Neyse, doğumdan sonra kiloları vereceğiz artık. Doğumumuz az kalmış. Bir tane pilates topu alalım. Onunla doğuma hazırlık yapalım. Bakalım neler varmış doğumla alakalı. Burada yok herhalde pilates topu.
Oh, Lizarak.
Sula.
Schwibeb.
Evet, eşimizden bize doğum için masaj yapmasını istedik.
Ah, huh. Ziffle Zaffle.
Şöyle bize bir yardımcı olacak.
Jabo Bakau. Umba Jabwe.
Oh, şöyle güzel bir masaj yapsın bize.
Toban? Larn Waga Charb. Huh? Earl Nepswabo? Lemf Shiauzi.
Peanut Crimbo Darcy. Burl Swabo.
Yani en azından doğumumuzu kolaylaştırıyoruz bu şekilde.
Ah.
Sık sık egzersiz yapmamız gerekiyor.
Ooh.
Ki bebişimiz daha kolay doğsun.
Ah.
3 saati var Leonardo'nun da. Evet, dışarıda karlar erimiş mi? Biraz biraz eriyor, evet. Göl mesela biraz daha açılmış.
Oh.
Ha, biraz daha masaj yapıyor.
Ah, huh. Ziffle Zaffle. Uh-huh. Hey. Friffa. Kina Fimp. Toban? Oh.
Yok canım, hamile haline kardan adam yapma tabii ki. Gel şöyle güzel bir çay iç. Sağlık çayı yapalım gel. Şu çay şeyini temizleyelim tepsisini. Güzel bir çay içelim. Ne kadar var? 2 saat. Burada bir çay yapalım. Ne yapalım? Ne güzel gider. Yeşil çay yapalım. Ha, bir misafir gelmiş. Gel buyur.
Bonchimbo?
Neresi kötü dekore edilmiş? Nereyi beğenmedi şimdi o? Masayı mı beğenmedi acaba? Burada bir şey beğenmedi. Büyük ihtimal masayı beğenmedi. Tamam, böyle olsun masa bari. Allah Allah, güneşi sevmesi lazım aslında ya.
Huh? Bubrona?
Kimmiş bu abla, bir tanıyalım.
Oh, dag dag.
Ah, ben de senin gibi zayıftım biliyor musun ya?
Arogaba. <laughs> Uh-huh.
Çok zayıftım.
Kariyerini soralım. Şöyle bir muhabbet edelim.
Bon Grabi? <laughs> Oh, Yibs.
Ha, yapımcıymış arkadaşımız.
Oh. Fush. Buna. From. Lamina Galpa Watim.
Şöyle bir konuşalım. Neler var neler yok.
<laughs> Rabin. Nulitz.
Oh, Nopsa.
Shushe.
Ben de bir ara oyuncuydum.
Yiflawanor? Ha. Yakana Namit. Palagam the shore. Lucci.
Top of Wheezy, huh? Kinkubu Koiba?
Dur sana bir çay getireyim ben.
Oh, Yibs. Benu Chirabao.
Bekle. Sana bir çay getireyim.
Vimba.
Bekle beni.
Bonkusha. Ifala.
Al çay iç.
Orema? Siwa. Oh, dag. Dag, dag.
Şurada oturalım ya. Sen de gel oturalım birlikte.
Soul.
Niyaba. Huh? Oh, so baby.
Hmm.
İçtin mi çayını?
Huh. <laughs>
Smishy Lafana. Flanibi. <laughs>
Ah.
Hadi gel sana çay servis yapayım bir tane daha.
Yeah.
Kız bu çayı bitirelim hadi al.
Zabora.
Al hadi bitirelim.
Zansky.
Florida.
Vallahi ben 3. bardağı içeceğim.
Ah, Gashla.
Burada konuşalım gel. Çayın yanına meyveli pasta da güzel gider.
Vohiba Luvle. Linzel Phoebe. Sawoda Bibi.
Bundan da yiyelim.
Arpasa Kampo.
Ulaba. Blanca Kor Cool.
Al senin için servis yapayım.
<laughs> Nurbana Kabul.
Ratsa Funcio. Miniroja Sapa. Belindi. Florib Essenoi. Rainem Dubma.
Başka ne var ne yok? Anlat biraz. Seni tanıyayım dur.
Uh-huh. Floima Sharnov.
Benimle takıl, sen de kilo alırsın.
Oh, yo-yo.
<laughs> Beline baksana, ipince.
Ah, Yafis Bar. Oh.
Bir tane kalmış.
Sarpava Baralf.
Kaljo Derishi.
Nasty.
Talafweezy, huh?
Baya Chupa.
Arkadaşımız nereye gidiyor? Aşağıya mı gidiyor? Yoksa kediye? Yok, kediye gitmiyormuş. Ay, bizim yavru kedimiz büyüyecek. Az kalmış. Ay, arkadaşımız orada takılıyor. Neyse biz bulaşıkları yıkayalım. <clears throat> Ne olmuş? Ha, ev tozlu. Evet. Aşağısı tozlu. Aşağıya da bir tane makine koymam lazım. Şöyle yapalım. Aşağı ineceğim. Robot diyelim şöyle. Şunu koyalım. Ayarlara otomatik temizleme açık. 12 saatte evet. Temizlik rutinine başlasın.
Evet, görüşürüz. Kendine iyi bak. Biz de bebişimizle ilgilenelim. Nerede bizim bebişimiz? <clears throat> Bakalım ne yapıyormuş. Sarılalım ona.
Oh, you ba.
Oo, küçücük.
Oh.
Bak bebiş geliyor. Onunla birlikte büyüyeceksiniz.
Oh, dag, dag, dag. Mifwa.
Evet, biraz da sevelim.
Uh-huh. Barbamul. Wabarani Bayum. Pandolzer Pow.
Aa, Leonardo'nun gelmesine az kalmış. Bakalım ne yemek var. Gerçi hindi vardı, balık var. Tamam, yemeğimiz varmış. Aa, bence balık yemeğini çıkartırız. Bir de yanına salata yapayım ben bence. Bir de salata yapalım. <clears throat> Şöyle hemen akşam yemeği ye değil de akşam yemeği servis et. Evet. Kapri salata varmış. Peynirli makarna, kızarmış biber. Aa, biz terfi aldık. Kaslı ve yediklerine dikkat ediniz. Profesyonel sporcu olsun. Bu olsun. Aynen. Terfi aldık. Bakalım. <clears throat> Peynirli makarna. Şöyle şuradan yemeğini servis et. Kapri salata yapalım. Evet. <clears throat> Sen o kadar işten geldin. Bir duş al. Yemek hazır olana kadar. Ha, karlar erimiş. Burası da akıyor. Çok güzel oldu. Bahar geldi tam anlamıyla artık.
Oh, bored.
Oh be, kış bitti artık ya.
<laughs> Oh, Zombo.
Tam güzeldi de yani çok soğuklar atlattık.
Bunu söndürebiliriz artık. Salatayı yapsın da. <clears throat> Aynen, hava gayet güzel. Hiç gerek yok. Bunu da söndür. Bunu da söndür. Şimdi buradan bir balık çıkartalım. Evet, güzel oldu. Buraya otur. Sen de bunları söndür. Tamam, gayet güzel oldu. Sen de gel otur.
Hmm.
Sen de gel otur. Buraya otur, buraya, buraya, buraya.
Yibsy. Badish.
Sen de buradan ye. Güzelce yemeklerinizi yiyin.
Wimble Rajnu.
Bakalım Melisa ne zaman doğuracak? Ne kadar var?
Gosh.
Az kaldı diyor. Salata da yiyin.
Riddenarble.
Salata yaptım o kadar.
Ooh, oh, Blord. Prolus Girga.
<clears throat> Yani balığın üstüne salata çok güzel gider. Sen kimsin ya? Yok canım, evde kimse yok. Hadi yürü. Hırsız mısın? Nesin? Yürü bakayım. Evet, bunları bir dolaba kaldıralım. Aferin Melisa'ya. Önceden bulaşık hiç kaldırmıyordu ya. Zor bulaşık yıkatıyordum kıza.
Fire.
Birazcık uzanalım burada ya.
Fumo. Twangabish.
Şöyle birazcık dinlenelim. Bunlar da şu an panik yapıyor.
Oh!
Aa, doğumumuz başladı. <laughs> Yani çok da paniksin maşallah.
Oh.
Bak karın burada doğuracak, sen orada top oynuyorsun.
Oh,
Şunu bir bırak. Şu topu bir bırak.
fuck.
Bir panik yap.
Oh. Oh.
Bak karın doğuracak yani. Şu anda ne halde? Kızcağız işkence çekiyor şu anda. Neyse. Baksana ne kadar kötü durumda.